Eksen nasıl çöktü?
Eksen nasıl çöktü? Bu mu sorun?
Soru bu. Şimdi evet. Sen her sene buraya geldiğimizde şunu konuşuyoruz. Korsan yayın ne kadar kötü bir şey. Ee, hiç itiraz yok. Hırsızlık gerçekten. Evet. Emek hırsızlığı. Ee, karşısında çok önemli, çok sert şeyler söylüyoruz. Hala önlenememiş olmasıyla ilgili ciddi bir duyarlılık bekliyoruz. O duyarlılığı hala bekliyoruz. Ama bir yer taraftan da hani yayıncı kuruluş olarak Şampiyonlar Ligi akşamı yaşanılan şeyler herkes için şeyi söyletti. Ya evet doğru ama bu tarafta baktığınız zaman da hani yayında da böyle bir sorun çıkması kabul edilebilir bir şey mi? Neden çıktı? Önce oradan başlayalım.
Güzel yerden başladın. O zaman ben sana sorayım mesela. Bu program kaçta başlıyor normalde?
Normalde sen geç kalmasaydın buraya, yani sen şimdi Veysel'le Berber'den dokuz dakika daha geç kalmasaydın yirmide başlıyordu.
Bir dakika, sor, bir dakika soruma cevap verir misin? Bir dakika. Ben bir dakika ama bir şey var şimdi.
Ama sen çok sevdiğimiz biri olduğu için ve büyük bir konuk olduğu için tahammül ettik.
Hayır bir dakika.
on dakika programı geç başlattık. Dedik ki Acun Bey geliyor, mecburen bekleyelim dedik.
Evet şimdi soruma bir daha cevap verir misin?
Evet.
Bu program neden geç başladı? sekizde değil mi tanıtımı?
Konuğumuz yüzünden.
Evet. Yani senin elinde olan bir şey değil değil mi bu?
Evet değil.
Ama geç başladım programa.
Evet. Aynı şey değil ama. Şimdi Galatasaray'da, Manchester'da sahaya zamanında çıktı.
Bazen yok aynı şey değil. Bir dakika.
Bir sürü yer maçı yayını verebildi. Türkiye'de eksen seyircileri olarak bizler seyredemedik.
Peki yeni soruyla geleyim sana. Bozulmayan bir şey gördün mü sen hiç hayatında?
Hayır.
Söyle ben de bileyim mesela. Bozulmayan bir şey var mı?
Neden oldu?
Ya şöyle aslında bizim hani sonuçta teknik bir problem de e, tabii ki bununla ilgili de çok üzgünüz tabii, o ayrı bir konu. Ancak e, biz bu ihaleyi alırken, daha doğrusu e, Avrupa maçlarını alırken kanalımız olduğu için aldık. Yani ben böyle bir şeylerin olabileceğini zaten tahmin ediyordum. Hmm. Yani e, bugün e, internette birçok e, yerde kesinti oluyor. Hatırlıyorsun Twitter falan kesiliyor değil mi mesela? E, yok işte o çöküyor, Google çöküyor, o oluyor, bu oluyor şimdi. Sonuçta e, biz e, antenden yayın yapmıyoruz. Antenden yayın yapmadığımız için bu yayınlarda zaten böyle aksilikler olabiliyor. Biz de böyle aksiliklere karşı açıkçası e, kanalımız var diye bu işe soyunduk.
Hmm.
E, yani çok talihsiz bir olay oldu tabii ama e, karşılığında da T V sekiz buçuktan hemen e, yayını vererek seyircimizi mümkün olduğu kadar mağdur etmemeye çalıştık. Ha kaç kere oldu diyorsan da üç senedir yayın yapıyoruz, bir kere oldu.
Evet.
Yani bak o yüzden de hani böyle sürekli olan bir arıza da değil bu.
Senin açından da ticari açıdan da büyük bir sıkıntı değil mi bu?
Ya olur böyle şeyler olur. Yani ben ticari açıdan bu olaylara çok bakmam. Benim için orada şimdi seyircinin e, mağdur olması çok da önemlidir. Hani koskoca Galatasaray seyircisi maç seyretmek istiyor. Son derece keyifli bir şekilde. E, başında böyle bir problem olması ki bu arada şunu da söyleyeyim. E, Eksen o arada çökmedi. Yani yüzde yetmişi seyretti Eksen e, müşterisinin.
E, galiba yayına erken, e pardon son dakikada gelen, son beş dakikada gelenler mi?
Bravo. Yani geç gelen. Evet son bravo. Yani son beş dakikada gelenler giremedi.
Çünkü ben mesela e, şeyden seyrettim, e, T V sekiz buçuktan seyrettim.
Öbür grup seyretti zaten. Evet.
Çünkü son maça hatta bir dakika kala falan açmışım. Benim arkadaşlarım mesela bazılarıyla konuşuyorum, onu biz seyrediyoruz dediler.
Aynen. Yani öyle bir aksilik yaşandı. Dilerim bir daha yaşanmaz ama yani bu işin de hani Böyle bir tarafı da var tabii ki.
Peki sana bir şey söyleyeyim. Şu nasıl oluyor mesela? Mesela e, korsan yayın yapan bir sürü illegal yer var.
Evet.
Onlar mesela Eksen'den verebildiler. Onlar daha önce yayına girebildikleri için verebilmişler.
Yani daha önceden bağlandıkları için zaten bu yayına dört dört buçuk dakika kala olan bir arıza olduğu için yeni müşteri girişini engelledi.
Hmm. Ha.
Yani ondan önce girenler girdi.
Şimdi tedbirler alındı mı?
Korsan olan hırsızlar daha erkenden girdikleri için biliyorsun onlar o konuda daha çabuk davrandılar.
Tabii. Bu iş hala çözülemedi tam olarak değil mi?
Hangisi?
Korsan yayıncılık.
Ya tabii komik bir şey. Yani işin çözülememesi bir konu. Bir de hani bu konuyu böyle hak zannetmek de ayrı bir konu. Yani ben sana şöyle anlatayım. Hani korsan daha önce de açıkladım. Hani bizim için önemli bir konu değil. Yani benim için, benim hayatımı etkileyen bir konu aman aman değil yani ne olacak? Ben para kazansam olur, kazanmasam olur. Allah'a şükür kendimi kurtarmışım. Ama şöyle bir konu var. Bu bir hırsızlık. Yani bu dinen de hırsızlık. Hani e, ahlaken de hırsızlık.
Kanunen de hırsızlık.
Kanunen de hırsızlık. Bu bir hırsızlık. Bunun adını koyalım bir kere. Ama bunu yapan hırsız. Bir kere onu bilecek. Ondan sonra savunacak. Yok benim hakkımda. O zaman ben de çok acıktım. Param yok. Gideyim pastaneden pasta çalayım. Oradan gideyim bir tane kıyafet alayım. O, tamam o da der ki kardeşim benim yok. Yapabilir böyle bir şey. O yüzden hani bunun önce mantığını iyi anlamak lazım. Sorunun çözülmemesi başka bir konu. Yani çözülemiyor mu? E tamam bu şu anda teknik olarak da devletimiz de bu konuda belli çalışma içinde. Ne bileyim kulüpler de belli bir çalışma içinde. Ama asıl konuya geleyim ben sana. Korsan yayın Acun'a bir şey yapamaz. Ama kulüpleri öldürür. Kulüplerin evet. gücünü böyle kanser gibi çeker.
Yüzde sekseni yayın gelirinden hepsinin.
Bugün dünyanın en güçlü kulüpleri hangi ülkede?
Madrid, İngiltere, Premier Lig, İspanya hepsi tabii.
Evet. Premier Lig.
İkisinin de
Şu an İngiltere'nin en e, futbolda en ileride olmasının sebebi ne biliyor musun?
muhteşem bir yayın geliri var.
Canlı yayın. Evet.
Tabii. İspanya'da da öyle.
Ay İspanyol ama İngiltere'nin üstüne çıktı ya mesela.
Hı, tabii yayın geliri olarak.
Bu farklar ne biliyor musun? Liglerin gücüne bakın. Canlı yayın orantılarına da bakın. Mesela Hollanda dünyanın en güçlü milli takımlarından birine sahip değil mi? Hollanda Ligi niye sence e, ilerlerde değil?
Yayın geliri.
Çünkü abone sayısı az, nüfus az orada. Yani Hollanda'da nüfus az, İngiltere'de nüfus fazla, futbol konsantrasyon fazla, daha fazla üye olduğu için İngiltere'de bu iş e, şu anda Nirvana'ya çıktı. Yani e, deli gibi para kazanıyorlar. Kulüpler zengin oldu. Orada da kulübüm var benim. İkinci ligdeyim. Aldığımız para bugün herhangi bir birinci lig takımının Türkiye'deki beş katı.
Beş katı mı?
Evet. Bizim yani düşünsene benim İngiltere'deki televizyon gelirim Türkiye'nin yani biz hiçbir şeydeyiz, Championship'teyiz. Championship'teki televizyon gelirim Türkiye'deki herhangi bir Anadolu kulübünün ya da büyük takımlar da dahil olmak üzere herhangi bir takımın aldığı paranın beş katı. Yani buradan durumu anlayın.
Tabii.
E ne olacak tamam. Seyredersiniz korsan. Yarın öbür gün yıldızlar azalmaya başlar.
Ki azalıyor.
Ondan sonra takımlar güçsüzleşir. Daha da güçsüzleşir, daha da güçsüzleşir. Ondan sonra da zaten futbol amatöre döner.
Burada peki denetleme ile ilgili bir sorun var mı? Mesela sen yani çok dürüstçe cevap ver.
Gerçekten bir yasa var. Yasanın mı yeteri kadar sert olduğunu düşünmüyorsun?
Aynen öyle. Yok yok.
Denetlemenin mi yeteri kadar iyi?
Yasa. E bununla ilgili yasa çıkması lazım. Yani e, ceza çıkması lazım yani. Ceza hani en azından para cezası çıkması lazım yani. Onu diyeyim sana. Öbür cezayı tabii benim de gönlüm el vermez ama normal para. Bir örnek daha vereyim mi sana? Ben küçüktüm mesela. Maç seyretmek istiyordum. E bizim evde yoktu yayın. O zaman bizde de yayın yoktu. Yanlış anlama yani. Biz de öyle alabilecek bir durumda değildik mesela. E gidiyordum amcamlarda seyrediyordum. Yani ne oluyor ki şimdi? Kalkıyorsun tak, tuttuğun takım için. E gidip çalmıyorsun. Gidiyorsun amcanda seyrediyorsun. Gidiyorsun kahvede seyrediyorsun. Yani bu maç seyredebilir zaten.
Tabii canım.
Ya da dört kişi ortak olursun, bir tane üyelik alırsın değil mi? Ama bizdeki sistem şu ha. Acun senin tuzun kuru kardeşim. Al işte çalıyorum. O bilmem ne arkadaşlar yayın. Böyle abuk sabuk. Yani e, ülke bu konuda bir sıkıntı içinde.
Ee, ya ekibi tatile götürdün sen geçenlerde.
Evet.
Bütün Acun Medya'yı götürdün değil mi?
Evet.
Çeşme'ye. Kaç kişi?
Evet. T V sekizde dahil.
Acun Medya T V sekiz aynı şey değil mi? Yani aynı yani şey olarak, şirket olarak farklı, prodüksiyon olarak tamam.
Yok değil. Hayır. Prodüksiyon şirketi Acun Medya T V sekizde şey.
Kaç kişi?
Sayıyı bilmiyorum ya ama bayağı götürdük herhalde.
Bir yandan da şey diye bir açıklama yapmıştım. Hatta ben ona şeye de sormuştum geçenlerde. İlber Hoca'ya da söylemiştim. Çok tatlı bir yorum yaptı. Şimdi onu seyrettireceğim sana hatta. Seyrettim bilmiyorum hocanın söylediğini. Ee, bir yandan da diyorsun ki mesela iş hayatıyla ilgili. Ya niye hepimiz sabah erkenden uyanıp işe gidiyoruz? Yani bu çok verimliliği düşüren bir şey. Ee, bu saatte uyanıp gitmeye de biliriz gibi böyle bir farklı bir iş hayatına bir bakış açı mı var?
Açıkçası var. Çünkü ben de o sistemin içinden geliyorum ya. Sabah yedilerde kalkarak ben muhabirken işe gidiyordum. yedi yedi buçukta kalkıyorsun. bir saat on beş dakika yol gidiyorsun. Ondan sonra işe varıyorsun falan. Yani böyle bir hayatı zaten yaşadım. Yaşadığım için de bu yaşadığımı insanlara yaşatmamaya karar verdim. Kendi şirketimde yaşatmıyorum mesela. O yüzden hani ülke genelinde de bu konudaki teorimi açıklayabilir miyim sana?
Lütfen.
Şimdi birincisi bu erken kalkmayı kim buldu abi?
<laughs>
Söyleyeyim sana. Yıllar öncesine dönelim. bin dokuz yüz kırkta. Abi o zaman hani televizyon yokmuş ya. Televizyon yok. Akşam ilgilenebileceğim bir şey yok. Akşam da eve geldin. Saat beş buçuk hava karardı. Ne yapacaksın? Uyuyacaksın zaten. İnsanlar o dönemlerde saat altı yedi gibi uyurmuş. Bilemedin en geci sekiz sekiz buçuk. E sekizde uyursan zaten hani ölmediğin için kalkıyorsun sabah beşte. E beşte kalktıktan sonra da zaten işe gidebilirsin. Bak ne kadar normal duruyor değil mi? Sonra çeşitli dünya gelişmiş, yıllar geçmiş, aktiviteler başlamış. Önce ne bileyim sinemalar başlamış o dönem. Ondan sonra yavaş yavaş televizyon dünya girmiş. Şimdi geldiğimiz yere bak şimdi. Normal bir insanın uyku saati kaçtır yani? Kaçta uyur? Ben söyleyeyim on birde. Hadi. Ya ben nereden ölçebiliyorum diyorsan ben zaten reytingi ezbere bildiğim için şu anda. Hani şu anda kaç reyting nerede var ezbere total reytingi de biliyorum. Oradan insanların ne, ne zaman uyuduğunu da biliyorum. İnsanlar on elli itibariyle on bir gibi uykuya başlıyorlar.
Türkiye'de.
Evet on iki kırılma noktası, on ikiden sonra daha sert uyuyorlar. Yani on bir on iki bandı diyelim.
Hmm.
Şimdi yedi sekiz olan iş on bir on iki olmuş. Yani bu insanların normal sekiz saat uyku uyuduğunu düşün. Sabah sekizde kalkmaları lazım değil mi? Hani biraz çoluğuna çocuğuna baksa dokuz olur. Şimdi soruyorum. Biz niye erken kalkıyoruz?
Yani burada bir mantık var mı? Bence yok. Ya kaldırmayın insanları, uyusunlar. Sabah on buçuk on birde işe başlat. on birde başlasa iş. Biz ne kaybediyoruz? Bana ama sen bir cevap verebilirsen gerçi saat...
Boka ya, bana söyle. Ben senin arkadaşınım. Ben yani ben senden beter durumdayım.
<laughs> Tamam.
Ben saat on birde uyanıyorum.
Hayır, hayır. Hayır, bilemediğim bir şey.
Ben bu bir devrim olsa arkandan bayrağımla gelirim yani. Herkes on birde uyansın işe gitsin diye.
Tamam, hayır, benim sorum şu. Bilemediğim bir şey varsa birisi söylesin. Biz niye kalkıyoruz abi erken? Niye on buçuk on birde kalktığı zaman ne oluyor?
Şimdi burada tabii şimdi bize şey kızabilir, onu da söyleyeyim.
Kaçan ne oluyor mesela? on birde iş başlarsa diyorum.
Ben senin mesela bu tespitinle ilgili birkaç eleştiri gördüm. Herkes diyor ki ya biz de kalk gidiyoruz. Yani zaten gitmek zorunda olanlara bir şey demiyorsun.
Kim o zorunda olan?
Ya işte işçiler, memurlar, onlarla ilgili bir şey değil bu. Sistemin eleştir sen sistemi eleştiriyorsun. Böyle olmasın diyorsun.
Onlar gitmesin diyorum zaten. Evet.
Onlar da gitmesin diyorsun.
Ve ben buradan gerçekten hani herkese de sesleniyorum. Bunun değişmesi lazım. Sabah erken kalkma olayı bitireceksin abi.
Ama bir de şey var. Yani bunu bence opsiyonel yapsalar daha iyi olmaz mı sence? Yani isteyen sabah şimdi hala mesela sek, hayır sekizde dokuzda yata...
Opsiyonel mi? Ben başka bir teklife geleyim. Referandum yapsınlar. Evet. Soralım abi. Yani halkımıza soralım. Ben yani ben abi zaten ben o saatte gitmiyorum. Bak kendim için istediğim bir şey değil bu. Ben diyorum ki kendi çalışanımı sabah kaldırmam ben. Benim çalışanım sabah kalkmaz.
Bizde de öyle mesela, kafada da öyle.
Evet.
Bizim bizim bütün medya grubunda sabah işe gelmek, yani herkes istediği saatte geliyor, istediği zaman gidiyor. Yani güveniyoruz ama az sayıda insanız. Ama o kuralın mesela devlette, kamuda da var bu kural.
Evet.
E, özel sektör, ben aynı fikirdeyim ben.
Yanlışlıkla var abi, yanlışlıkla var. Eskiden kalmış. Eskiden ona bakarsan futbolda da kural vardı, değişti değil mi?
Tabii.
Var yoktu, var geldi değil mi? E yani bir adaptasyon gerekmiyor mu?
Ama erken gitmek isteyen de gitsin değil mi? Yani çünkü bazı insan var.
Kesin. Abi hiç tutmayacaksın. <laughs> Bir kere. Ona, ona hastayım mesela. Dörtte falan çıkacak abi mesela. Yani oradaki konu şu. Belli bir çalışma saati üzerinden bir sistem varsa da sorulsun, edilsin, onda başlasın. Ha şöyle dediğin gibi sen şunu demek istiyorsun. Belki adam sekizde başlamak istiyor, erken çıkmak istiyor diyorsun değil mi?
Ya da güne erken baş, erken uyuyordur.
Belli bir çalışma saati var.
Mesela var, benim arkadaşım var bir iki tane, çok az da olsa.
Ya
onda uyuyor, dokuzda uyuyor.
tamam, ben de diyorum ki ben burada hani bir şeyi zorlayalım anlamında söylemiyorum. Ama orada aslında bir özgürlük alanı tanınması lazım.
Kesin.
Ben gayet çok üzülüyorum. Ben sabah yatmadan insanları trafikte görüyorum bazen. Daha uyumamış oluyorum, yanlış anlama. Orada bakıyorum sabah yedide uyuklayan insanlar böyle hani kafalar camlar. Ben servis anlarımı anlatayım sana. Show T V'ye gidiyorum. Abi şey gibi, robot gibisin böyle biliyor musun? Sabah yedide servisi bekliyorsun. Böyle üç dakika geciksen bittin zaten. yedide servise bindin mi abi? Herkes kafayı koyuyor uyuyor abi. Bak şey ayin gibi. Herkes uyuyordu böyle. Ben de ondan sonra şey, uyuyorsun tabii sen de. Sonra son bir viraj vardı Show T V'nin. O virajı böyle servis dönerken büyülenmiş gibi abi. O viraj bir dönüyor, herkes bir anda kalkıyor böyle. Pişt diye. Millet serviste uyuyor, yanlış anlama. Uykunu alamamış kimse demek ki. Ondan sonra herkes düzeltiyor, pat diye gidiyor. Yani bilmiyorum, bence değişmesi lazım.
Normal çalışma saati sence gün içinde kaç saat olmalı? Yani bir günde kaç saat çalışmalı insan?
Ha ona da geleceğim. Yani eskiden şimdi tamam diyelim sekiz saat on saat gerekiyor, gerekiyor olabilir ya. E teknoloji gelişti.
E, teknolojinin hiç mi faydası olmadı yani? O kadar teknolojik aletler kullanıyoruz da bunlar hayatımızı hiç kolaylaştırmadı mı? Bence mesleğe göre değişmeli. E mesleğe göre değiştiği için de çok çalışan daha çok kazanmalı. Hani bir insanın saati çok fazlaysa ekstra hani şimdi ekstra saat diye bir durum yok mu sonuçta?
Var.
Fazla mesai. Fazla mesainin başlama yerinin bence şu anda diyelim dokuz saatse altı saatten sonra olması lazım bence.
dokuz çok. Şimdi mesela geçen bir anket vardı. Z kuşağı günde dört saatle beş saat arası çalışmak istiyormuş.
Ya ben diyorum ki işine göre ya ben bir şey hani şu meslekler o kadar farklı ki bir şey diyemem yani.
Sizde mesela yani Acun Medya'da senin e, şeyinde çalışan
Bizdeki sistem şu bak ben sana bunu yani şey, yeminle söylüyorum yani. Bizdeki sistem istediği, isteyen istediği zaman şirkete gelir. Bütün sistem bu.
istediği zaman gide...
Yazları da gelmezler zaten.
Nasıl?
Yazın yok iş.
Yazın dediğin kaç ay?
Yani Temmuz, Ağustos. Yani hayır, Temmuz, Ağustos'ta mesela Acun Medya'da çalışan hiç kimseyi işe çağırmıyoruz zaten.
Hmm, Haziran, Mayıs tabii değil.
İstediği kadar tatil yapıyor. Eylül, beş, dört ay beş ay yapan da var bizde tatil.
Maaşları tam yatıyor ama yani. O niye yapıyor dört ay beş ay?
Survivor'da çalışıyor mesela.
Ha evet tabii.
E Survivor'da çalıştığı için Survivor bitiyor. E o an başka prodüksiyon yoksa bekliyor dört ay beş ay tatil yapıyor.
Ama maaşını tam alıyor.
Tam alıyor canım. Bizde maaş sekmez ama şuradayım ben. Hep ihtiyaç olduğu kadar. Benim teorim o, yanlış anlama.
Hmm.
Saatlerle ilgili teorim de o. Yani ihtiyaç olduğu kadar olmalı bence çalışma saatleri.
Yani yeri geldiğinde ama sabaha kadar da çalışabiliyorlar bu insanlar.
Ha ben şimdi şöyle söyleyeyim. Biz gece birde toplantı yapıyoruz.
<laughs> Bilmez miyim?
Gece...
Çok iyi biliyorum.
Tamam.
<laughs>
Ya şimdi bizim işi yani bizim iş çok normal bir iş diye anlatmıyorum. Bizimki hani öyle ne bileyim devlet dairesi değil bir şey değil ama bizdeki sistemi soruyorsan saat on iki on iki otuz gibi toplantıya başladığımız üçte dörtte dağıldığımızda oluyor. O tamamen işlerin temposuyla alakalı olarak yani kaç tane gece toplantısı yaptık üst üste üç tane. Ben ofise birde geldim bilirim. Dört kişi toplantıya bekliyor. Dört ayrı grup mesela. Bir de toplantıya başlıyorum. O ama Acun'un saati. Onu, onu karıştırmıyoruz bu konuda.
Bir ara Survivor seçmeleri de öyle değil mi? Yani o zamanlar Esat'la İran bakıyorlardı.
E öyleydi.
İnsan, senden önceki görüşmeler gece ikide üçte falan oluyordu.
E, evet.
Yüzlerce insan Acun Medya'nın önünde falan.
Ya işte o tamamen ihtiyaçla alakalı. Öyle gerekiyorsa öyle olsun yani. Ama bir rahatlayalım ya.
Ben çok bak o kadar ya, yani yanlış bir insan anlatıyorsun ki buna itirazım hiç olmaz benim. Ben seni bayağı da savundum mesela. İlber Hoca itiraz etti, dedi ki yani dedi ki şimdi versenize seyrettirelim Acun'u.
Neye itiraz etti mesela? Hayır, karşı tarafın iddiası ne ben merak ediyorum.
Hayır o sistemi diyor ki artık böyle bir sistem var yani ne yapacağız diyor.
E
Seyredelim. Cevabını hemen alalım. Hocayı bir verelim.
Hocam Acun Ilıcalı demiş ki bence insanların uyuması lazım.
Evet.
Niye mesai sabah on buçukta başlamıyor?
Evet.
O önceki iki saatte dünya mı kurtuluyor? Hepimiz hep birlikte çalışmazsak aslında bir sorun olmayacak. Biri zamanında sabah işe gidin demiş. O günden beri sabah işe gidiyoruz.
Bunu diyen kim?
Acun.
Bizim Acun. Ya Acun on buçukta kalkabilir, ona bir itirazım yok. Yerine bir vekil tayin eder sabahki işler için. Ama herkes için aynı hürriyeti verebilir mi? Yani onun Televizyonda, onun makamında bir takım işleri yürütecek insanlar istediği saatte kalksın, yerine başkası o işi yapsın diye bir şey olabilir mi? Yani bütün etrafımız böyle kurulu bir mekanizmayla gidiyor. Elektrik santralleri, tevdiyat, çöplerin dökülmesi bilmem ne. Şimdi bunu Acun'a soru diye soruyorum. Tenkit için değil yoksa. Yani sen kendin on buçukta kalkabilirsin istiyorsan, o senin hakkın. İşini ayarlıyorsan bir patron olarak bayağı bir adam çalıştırıyor ve yerine de bu anda seni dolduracak bir vekil bıraktıysan helal olsun sana. Ama herkesin on buçukla kalkmasını serbest bırakırsan, isteyen namazla kalksın, isteyen kuşluk vakti kalksın falan, işler yürümez.
Hocam Acun Ilıcalı demiş.
Tamam.
Yani mükemmel yorumlar yapmış. Katılıyorum. Şimdi katılıyorum derken e, yorumlarına katılmıyorum. E, hani e, neye katıldığım da çok belli değil şu anda ama.
<laughs> Şu an bir ortada.
Şöyle diyeceğim sana, evet katılmıyorum aslında. Birincisi e, hocamız diyor ki e, sistemin ya maalesef işte bu hayal edememekten oluyor.
Sistem bunun üstüne kurulu diyor.
Önce bir hayal edeceksin. Sonra uygulayacaksın. Ondan sonra sonuçlarına bakacaksın. Ben şimdi hocamıza soruyorum. Sistem bunun üzerine kurulu. Peki sistem onda, on buçukta kalkalım demiyorum ben bu arada da. Mesai başlasın diyorum on buçukta. Mesai on buçukta başlasa yarına itibaren. Aksen ne olacak? Birisi bana anlatsın, ben de merak ettim. Yani hocam beni orada tatmin etsin. Mesela sistem sekize doğru kurulu ya. on buçuğa doğru kurarsak ne olacak sisteme? Orada zaten ben sistemi değiştirelim diyorum ya. Burada ben insanlara böyle birey, hocam şöyle anlamış. Hani on şirket on buçukta kalksın, beşi eskisi gibi kalsın demiyorum. Hep beraber uyuyalım diyorum. Evet, benim iddiam o yani.
Ayrı ama lütfen.
Evet uyuyalım. Hani bırakın uyuyalım yani. Hep beraber uyuyalım. Herkes uyusun, uykusunu alsın, dinlensin. Güzel bir şekilde güne başlasın diyorum. Ya benimki o. Yani evet.
Ben şeye çok sinir oluyordum. Böyle yani şeyde çalıştığım zamanlar işte gazete, bu kart basma hikayesi falan vardı.
Ya ben, ben sana birkaç dakika...
Aman Allah.
Abi bizde kart basma yoktu. Ben sana bir olay anlatayım mesela. Yani biz PlayStation oynardık. O zaman e, muhabirlik zamanında. Abi turnuva bitiyor yedide ya.
Evet.
altıda yedide bitiyor mesela. Eğlence işte. Masum bir eğlence. altıda yedide bitiyor. Zaten yedide servis geliyor. Oynarken korna sesi duyardık böyle. Aşağı bakardık. Daha turnuva bitmemiş. Araba gelmiş. Biz hop arabaya binerdik. Yani o sabah kalkmalarla ilgili zamanında ben de bunları yaşadığım için e, yani bir sersemlik yaratıyor. Böyle bir kendine gelemiyorsun. Ondan sonra e, mesela trafiğin bile aynı saatte çıkmaktan olduğunu farkında değil misin mesela? Orada da bu dediğim uygulanırsa e, kademeli bir şekilde trafiğin de azalacağını düşünmüyor musun mesela?
Ben mesela arkadaşlarıma bunu savunduğumda, yani ben geç işe başlamak, uykunu almak, yani istediğin gibi uyumak, bunları savunduğumda mesela bana şey diyenler oluyor. Ama hayatı kaçırıyorsun. İşte o sabah aşırı bir işte şey oluyor. Bir başka bir duygu, düşünce, enerji oluyor.
Ya saygı duyuyorum. Ben bunlara saygı duyuyorum zaten. Herkesin görüşü farklı olsun.
Hı hı.
Ama isterseniz oylayalım.
Bir referandum yapalım, o arkadaşın görür o zaman işte sabah kaçırmayı. Bak bir bakacak herkes sabah kaçırıyor. Biz değil yani. O yüzden ben hani anket yapılsın, anket soralım. Bizim arkadaşlara soralım hani e, sordursam ben, e, hani sen de sordurabilirsin. Sabah erken kalkmak istiyor musun diye kaça kaç çıkar sence?
Ben çok ezici üstünlükle kimse kalkmaz diyor.
E tamam o zaman hadi hep beraber mutlu olalım. Yani biraz ileri doğru gidelim yani.
Bana uyar, ben gerçekten diyorum bayılırım. Yani bütün çalıştığım çalış yani bağlı yerlerde bana, ben kimsenin sabah erken gelmesinden yana değilim.
Tamam.
Ha gelmek isteyen gelsin ayrı, itiraz da etmiyorum. İşte ama ne ben ben gidişe de engel olmaktan yana değilim.
Ya olabilir.
Ya insan vardır mesela, eğer işe inanıyorsa, işi seviyorsa iki saatte de altı saatlik performansla çalışır.
Doğru.
Ee, ona mesela o saatte gitme, bu saatte gitme. Ya hayatım boyunca yapmadım. Ya yapmayı da çok mantıklı bulmuyorum. Yani o iş, denetim işi daha çok demotive ediyor.
Ben hayır, bu arada ben hayatımda böyle bir performans verebildiysem de buradaki rahatlığım yüzünden. Buradan Şansal Büyükay'a, Şansal abiye buradan bütün kalbimi gönderiyorum. Şansal abi benim öğleden sonra uyuduğumu bilirdi. Mesela. Öğleden sonra uyuyordum ben. Şansal bunu biliyordu mesela. Düşünsene patronun saat üç ile dört arası uyuyorsun. Patronun haberi var bundan. Acun nerede diye sorarlardı. Aşağıda bir yerde uyuyordur derdi. Ama ben en başarılısı ekibim bendim o dönemde. O beni bu şekilde motive etti. Benim yani bugünkü felsefemi oluşturmamda Şansal abiyle olan ilişkilerimin Tabii. hep kafamdaki e, hatıralarım var. Ya bir gün çok böyle oturuyordum. Sen dedin ne oldu ya dedi, bir şey gibisin dedi. Ya abi dedim çok yoruldum bu aralar dedim. Hani işte fazlaydı dedim. Öyle mi dedi. Hemen bilet alın dedi. Sen bir yurt dışına git dedi. Şöyle iki gün geçir bir rahatla dedi bana. Kendimi İtalya'da buldum bir anda. Yani şuna geliyorum. Yani çalışanın rahat ettirilmesi, performansı beş ile onla çarpar. O kadar iddialıyım yani. Rahat insan, mutlu insan performansını arttırır. Bu tatile geliyorsun ya mesela. Tatilin konusu ne aslında biliyor musun? Ben maddi olarak herkes zengine edemem yani. Öyle bir gücüm yok. İnşallah olur da ederim de yok öyle bir gücüm. Ama ben çalışanlarımı farklı bir şekilde çalıştırıp daha rahat şartlarda çalıştırabilirim. Buna gücüm var. Ben gücüm buna yettiği için onu yapıyorum. Tatile de götürüyorum, daha da götüreceğim. Daha büyük tatillere de götüreceğim. Ondan sonra sabahları da erken kaldırmıyorum. Çünkü niye? Çalışan en azından maddi olarak dünyalar kadar para veremeyebilirim. Ama insanların mutlu çalışmasını sağlayabilirim. Kendi kendime öyle düşünüyorum yani.
Sen kaçta uyuyorsun, kaçta uyanıyorsun?
Ben altıda uyurum yani. Sabah beş buçuk altı. Sabah on buçukta on çeyrek kalkarım mutlaka.
Ama şey
Reytinge kalkıyorum yani. Onu on geçeyle on beş geçe arası otomatik kalkıyorum.
biliyorsun şu an en son yayınlanan yayınlar diyor ki bir insanın yedi ile en az yedi en fazla dokuz saat uyuması gerekiyor gün içerisinde.
Ben sonra öğleden sonra mutlaka bir saat uyuduğum için toparlıyorum yani.
Ha öyle telafi ediyorsun.
Ama bünyeden bünyede fark var mesela. Yani ben mesela uyuklayan insan da gördüm, hiç uyuklamayan insan da gördüm. O biraz hepimiz farklıyız.
Hmm.
Benim hayatım, ben normal on iki bir gibi ofise gelirim gece. Birden sonra önce İhsan gelir, ondan sonra Şero Mustafa gelir. Onun, insanlar da gelmeye başlar böyle. Saat üç dört gibi bayağı kalabalık olur ofis. dörtte beşte yavaş yavaş dağılmalar başlar. altıda da trafiğe kalmadan erkenden herkes evine gider.
E, peki gündüz mesela onda on birde uyandın.
on çeyrek, sonra on bir mesai bizde.
Ya ben on birde şirkette mesaideyim normal yani.
İşe en erken kim geliyor sizin orada? Ebru mu gelir?
Yani çalışan kadınlarımız var. Onlar çok erken gelirler. Ondan sonra yok Ebru da on buçukta on birden evvel gelmez ya. Yani ya ben Gökhan'ı, bizim benim asistanım var ya, daha ben de erken geldiğini görmedim adamın. Hani buradan ona da sesleniyorum. Gökhan işe gel. on birde geliyorsun yok. on bir buçukta geliyorsun yok. Yani, yani bizim işlerimizde hani hayatımız Gökhan bir yandan da. Yani on iki on iki çeyrek gibi geliyor.
Bir bakalım çıkıyor mu çocuk?
E bakıyor öyle dediğin gibi şöyle bir yokluyor etrafı. Yani. Ama performans diyorsan on numara yani. Mühim olan o.